Merhaba, İkballe Hayata Dair YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ekranda yapılışını gördüğümüz tereyağı yapacağız. Süt kaymaklarının biriktirip buzluğa atılmış halini nasıl tereyağı yaparız, bunu hep birlikte göreceğiz. Süt kaymaklarını toplayıp bir poşete koyup buzlukta beklettiğimiz süt kaymaklarını öncelikle derin bir kabımızın içerisine aldık. Yapılışını siz de görüyorsunuz. Vakit kaybetmemek için hemen yapmaya geçtim, video uzamasın diye. Derin bir kabın içerisine alıyoruz. Mikserimizi çalıştırıyoruz ve mikserimizle hemen hemen 10 dakika çırpıyoruz. 10 dakika çırptıktan sonra bakın bulgur bulgur bu şekilde sulanıyor. Bulgur bulgur oluyor öncesinde. Sonra suyu çıkıyor. Suyunu verdikten sonra çok kolay, çok basit yapılışı var arkadaşlar. Suyunu verdikten sonra bu şekilde alıyoruz, elimizle sütünü sıkıyoruz. Hiçbir şekilde su dökmüyoruz bu aşamada. Çünkü sütünü kullanacağız. Bu sütleriyle de çörek yapacağım ben. Sütlerini sıkıyoruz. Bir püf noktasından bahsedeyim hemen. Soğuk olması gerekiyor. Buzluktaydı dediğim gibi, buzları tam çözülmeden ben mikserlemeye başladım. Soğuk olmazsa biraz daha işiniz uzar. Bütün sütlerini bu şekilde süzüyoruz ve harika tereyağımız oldu. Bakar mısınız güzelliğine tereyağının? Hepsini sütlerinden ayıralım, süzelim ve sonrasında yıkama işlemimiz var. Bol bol yıkayacağız. Gayet de çok çıktı. 2,5 kilo süt kaymağım vardı. Birikmiş süt kaymağım. 2,5 kilodan nereden baksak 1 kilo 700 gram filan tereyağımız çıktı. Kalan sütünü de güzelce süzdüm. Üzerinin yağını alıyorum ve bu sütlerle de güzelce çörek yapacağım. Çöreğimi de yaparken sizlere çekerim inşallah çekimini. Sütümü dolaba kaldırıyorum. Ve tereyağımızın üzerine buzdolabında bekletilmiş buz gibi soğuk suyu döküyoruz. Arkadaşlar bu püf noktasıdır. Lütfen sakın ılık su kullanmayalım. Soğuk su olması gerekiyor. Aksi takdirde yağımız erir ve güzel işlem yapamayız. Böyle güzelce bir kaşık yardımıyla sütlerini çıkartalım. Yani yeniden özeme işlemini yapalım.
Tamamen sütleri çıkana kadar bu işlemi yapıyoruz. Ben video çok uzamasın diye bütün aşamalarını çekmedim. Ara ara kestim yani. Çünkü işlem belli, yapılacak işlem. Yağın her tarafına suyun temas etmesini sağladıktan sonra o suyu da süzdük ve şimdi musluğun altına aldım. Muslukta akan buz gibi suyun altında yine aynı işlemi yapıyorum. Gördüğümüz gibi artık hiç sütü kalmadı. Suyumuz dupduru. Yağımız çok güzel, bembeyaz, harika ve gerçekten çok lezzetli bir tereyağımız oldu. Arkadaşlar, evde süt kaymağı sevmiyorsanız süt kaymaklarını poşetlerde biriktirin. Buzluğa atın. Çoğaldıktan sonra bu şekilde tereyağı haline getirebilirsiniz. Bu kaymakları benim kızım Sümeyye evinde biriktirmiş ama anne ben tereyağı yapamam, sen bunları tereyağı yap dedi, gönderdi ve ben tereyağını yaptım. Ve tereyağımızı suyla birlikte dolapta 1-2 saat beklettikten sonra tereyağlarımı aldım, bir streç serdim tezgahımızın üzerine. Bir parçasını ayırıyorum ve dilediğiniz şekilde şekil verin. Kahvaltılarınızda tüketeceğiniz şekilde ve lütfen bu tereyağını kahvaltıda tüketin. O kadar lezzetli bir tereyağı ki bunu yemeklere kullanmayın diyorum. Güzelce streçe sarıyorum. Kullanacağım büyüklüklerde keseceğim ve buzluğa atacağım. O şekilde kullanacağım. Su çıkabilir böyle sıktıkça suyunu bir havlu kağıtla alalım. Ve gördüğünüz gibi streçin arasına alıp dilediğiniz gibi isterseniz rulo kıvırabilirsiniz, yuvarlak yapabilirsiniz, isterseniz kare şekillerde yapabilirsiniz. Bu şekilde tereyağlarımızı streçe aldıktan sonra kesiyoruz. İstediğiniz büyüklükte kesebilirsiniz. Ben bu kadar büyüklüklerde kesiyorum. Tuzlamadım arkadaşlar çünkü kahvaltıda tüketmek istiyorum. Kahvaltıda tüketeceğimiz için tuz kullanmadım ama siz buzluğa atmayıp yemeklerde kullanacaksanız biraz tuzlarsanız o zaman bozulmayacaktır ki zaten bu süt kaymağı olduğu için, pişmiş süt kaymağı olduğu için pastörize bir tereyağı kolay kolay acımayacaktır. Ve şimdi ayırdığım bir bölümünü yine iki streç arasına alıyorum. Merdane yardımıyla şöyle biraz inceltiyorum.
Kahvaltıda görsel güzellik için dilerseniz böyle güzel şekillerde hazırlayıp kahvaltı sofralarınızı da süsleyebilirsiniz. Fikir amaçlı sizlere nasıl şekil verebileceğinizi de göstermek istiyorum. Bakın, dilediğiniz kalıplarda bu şekilde kesip ve düzgün bir zemin üzerine koyup buzlukta dondurduktan sonra poşetlere alabilirsiniz. Donduktan sonra poşette üst üste de dursa hiçbir şey olmaz ama donana kadar tek tek olacak şekilde buzluğa atalım. Böyle güzel şekiller yapalım. Buzluğa atalım ve sonra kahvaltılarımıza teker teker çıkartalım. Hem görseli güzel, hem lezzeti güzel. Görsellik de önemli. Bakın, bir de böyle bir aparatla çıkarttım. Büyüklü küçüklü tereyağları yaptım, hazırladım kahvaltılar için. Evet, misafirlerinizi şaşırtın diyorum. Böyle güzel şekilli tereyağlarla siz de sofralarınızı süsleyin ve misafirlerinizi şaşırtın. Bakar mısınız ne kadar güzel, harika. Şimdi bunları bu şekilde buzluğa atıp donduracağım. Ve diğer tereyağlarımı da, kestiğim tereyağlarımı tekrar streçe sarıyorum. Onları da buzluğa atacağım. Buzlukta kullanacağım. Bir kısmını da rulo şeklinde yapmıştım. Şimdi şöyle bir tadına bakalım tereyağımız nasıl olmuş. Evet, ev yapımı ekmeğimizin üzerine tereyağımızı böyle güzelce bir sürelim. Üzerine mis gibi petek bal gezdirelim. Buraya kadar videomu izlemişseniz ve hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini açarak yeni videolarımdan anında haberdar olun diyorum. Ve videolarımı beğeniyorsanız, sizlere faydalı oluyorsa beğen butonuna basarsanız beni mutlu edersiniz. Harika, gerçekten çok güzel. Tadı da enfes. Yapıp deneyeceklere afiyet olsun. Bugünlük de bu kadardı. Bir videomun daha sonuna geldik. Her zaman söylediğim gibi evinizden huzur, kalbinizden sevgi, yüzünüzden gülücük, ağzınızdan böyle güzel tatlar eksik olmasın. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.